Evet arkadaşlar, bugün siz, oğlum bu ne ses ya? Bugün sizlerle birlikte The Smiling Man oynuyoruz. Yani gülen adam oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun için oğlum dur. Dur bir Johnny, dur bir Johnny, Johnny, Johnny ha. Tamam bak. Arkadaşlar bu oyun ne bileyim böyle çok şey diyorlar. Çok jumpscare varmış, ne bileyim çok fazla kovalamaca varmış, altına sıçacakmışsın öyle. Kimse öyle bir şey demiyor. Sadece YouTuber'lardan gördüm ve kendimi çekmeye karar verdim. Neyse, çünkü çekecek video yok arkadaşlar. Craft Rise çekeyim desem bin, bin def yani YouTube haftada bir. Neyse sikerim yeter amına koyayım. Çok fazla şey konuşmayacağım, hadi. Başla. Altıma sıçacağım. Kesin altıma sıçacağım amına koyayım. Ses de çok fazla zaten. Evet hadi. Televizyonu gösteriyorsun. Bu arada bunu E T G I O'dan indirdim. İnşallah kısa versiyonunu indirmişimdir. Çok fazla altıma sıçmak istemiyorum. Çünkü televizyona giriyorum şu anda. Tamam. Tamam. Oğlum. Oğlum çok fazla ses. Bu ne? Press enter continue. Ananı sikeyim lan. Dur. Bu oyun İngilizce mi olacak cidden? iki am. Yani iki şey. Saat iki. Cidden bu oyun İngilizce mi olacak? Ben açım. Ben açım. Ben açım. Ben sıçtım kanka bu arada. İngilizce olacak bir de. Tarıtoron on falan filan. Ah! Ya amına kodum çocuğu, ödüm koptu. Dur bekle. Buradan mı? Nereden gideceğim? Buradan gideyim. Yola gidemiyorum bu arada, yola. Hiçbir şekilde. Merhabalar. Nasılsınız beyefendi? Oğlum bu bana, bu bana koşmayacak inşallah. Koşma bana. Bana sakın koşma. Bana sakın koşayım deme bak. Bana bir anda böyle gelip tamam mı? Ananı sikeceğim deyip deyip böyle koşacağım falan deme, senin amına koyarım. Harbi ben go to market. Markete git diyor büyük ihtimal. Başka bir şey diyemez çünkü. Ya ben şey yapmak istemiyorum ama ya. Vallahi korkuyorum şu an. Altıma sıçıyorum resmen ha. O ne? Market. Ben nasıl bir apartmanda yaşıyorum amına koyayım ya. E hadi markete git artık. Ben buradan gitmem. Yok yok. Asla öyle bir şey olmayacak. Bak ben buradan gitmem oğlum. Ben harbi diyorum buradan gitmem. Bu ne amına koyayım? Bu nasıl bir yol ya? Sikeceğim, bu bana koşacak bu arada ya.
Büyük ihtimal bu bana koşacak amına koyayım. Bu beni götümden sikecek. Altıma sıçacağım ben bu oyunda. Kesin bağıracağım amına koyayım ya. Bağır. Ya bak. Koşma bana. Siker, sikerim senin belanı, dur. Bak bekle. Tamam. Nerede? Aha vallahi geldim lan, dur. Kaç. Gel buraya. Gel misin amına koyayım ha? Heh, sonunda be, hareketim benim. Seni çok seviyorum. Şimdi senden bir cips alacağım. Klik E. Merhabalar efendim, nasılsınız? Bu oyun, oyun, oyun birazcık kasıyor, kusura bakmayın. Ne yapacağım ben şimdi? Aa. Ben ne yaptım? Neyse şuradan da bir şey alayım ben bari.
It was one dollar eighty-one cents.
Aldım. Eve giderken ben altıma... Arabayla gideyim işte. Arabayla... Aaaa! Kaç kaç lan kaç! Oğlum siktir git! Ananı götünden sikeyim senin ben. Orospu çocuğu. Bu gelecek. Ha kanka vallahi çok korkuyorum ya. Ben onu ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? İstemiyorum ben bu. Anasını siktim. Sen orada değil miydin lan az önce? He yalancı herif. Bak kardeşim. Seninle azıcık bir mantıklı konuşalım, tamam mı? Bak. Az önce senin yüzünden bacağım kramp girdi. Tamam mı? Şu anda acıyor. Sen niye beni bana cam sen bak senin derdin ne bana açıkla, ben seninle dert dert dertte konuşurum, tamam mı? Senin derdin ne şimdi? Sen niye böyle böyle yapıyorsun? Sevgilinden falan mı ayrıldın? Ne yapıyorsun? Sen sen niye böyle gülüyorsun ki? Yani ne yaptın? Joker'e falan mı dönüşmeye çalışıyorsun ha? Böyle Hintli Joker'ler olur ya böyle iki bin on dokuzda böyle TikTok çekerler falan filan. Niye sen böyle işlere kapılıyorsun ben anlamadım canım. Sen sakın bana koşma. Sen bana koşma. Ben her şeyi yaparım bak. Sen bana koşma. Sadece ben, benim evim neresiydi amına koyayım? Bu mu? Yok bu değil. Neresiydi? Ev burası. Gir evime. Evime giremiyorum. Bu benim evim değil. Bu benim evim değil. Ya da ben yanlış başka tuşlara basıyorum, dur. Yok bu, bu buradan değil lan, dur bekle. Nereden gideceğim oğlum eve? Oğlum bu bir, benim bir anda üzerime koşacak. Ben hissediyorum amına koyayım ki. E, oğlum giremiyorum amına koyayım. Nasıl gireceğim ben bu eve? Bunlardan bur buradan da yok. E, gideyim bakayım buradan amına koyayım, dur.
Buradan mı? Oo, buradan galiba. Bu. Bu mu? Yok. Bu, bu niye böyle piksel amına koyayım? De oğlum dur. Ay yani. Ya amına koyayım artık neresi lan? Burası mı? Yo. Neresi amına koyayım? Aaaa! Senin ananı sikerim orospu çocuğu! Kodumun çocuğu! <laughs> Oynamak istemem. Vallahi oynamak istemiyorum ya. Ya amına koyayım ben hala bu apartmanda yaşıyor muyum cidden ya? Ben bu hala mı? Ana bak senin ananı sikerim bak. Bana oradan gelme tamam mı? Seni gördüm. Bak bana. Bu benim üzerime koşacak. Ananı sikeyim koşabiliyorum artık. Koşa ananı sikeyim kovalamaca olacak. Kovalamaca olacak. Kovalamaca olacak. Koş amına koyayım markete doğru. Ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oluyor ki? Dur bekle izlemem lazım. Dur. Bak. Bana koşarsan ananı sikerim. Sakın! Sakın! Eh! Gel buraya oğlum. Şaka yaptım bak gelmesin. Merhabalar oğlum. Nasılsın? Bekle bekle. Şöyle bir ekrandan uzaklaşayım. Jumpscare yapacak. Jumpscare yapacak. Jumpscare yapacak. Ben biliyorum ben bunu. Ben biliyorum ben bunu jumpscare yapacak orası bana. Merhabalar. Ee? Ee bir şey ne yapayım? Ha bu direkt geçiliyormuş amına koyayım ya. Şuradan çıkacak. Şuradan. Aa! Kaç! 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 Nasıl bir koşu? Orospu çocuğu! Dur! Kaç! Lan gel gel! Amına koydum çocuğu! Gelme gelme şaka! Vallahi şaka yaptım. Yemin ederim Allah çarpsın şaka yaptım bak. Geliyor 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 geliyor. Market! Market neredesin market? Ananı sikeyim senin gibi marketim ben. Amına koydum marketi bu çıkacak önüme. Önüme çıkacak bu. Önüme çıkacak. Önüme çıkacak bu. Önüme çıkacak bu. Gir markete gir. Gir markete gir. Gir markete. Ananı sikeyim. Dur dur. Dur. Aaaa! Aa! Ya amına kodumun çocuğu ya. Ananı sikeyim senin ama ya. Açmam ben o kapıyı. Açmam ben o kapıyı. Ben o kapıyı niye açayım amına koyayım? Mal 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 mal. Mal mıyım oğlum ben? Açıyorum dur bekle şöyle. Ee? Merhabalar. Amına koydum. Ödüm koptu dur. Oyun bitti mi? Bitsin.
Bad ending. Kötü ending. Kötü ending. Tamam. Tamam. Çık oyundan, çıkar mısın kardeşim benim? Lan oyundan çık.